Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işte Minecraft oynuyoruz. dokuzuncu bölüm. Aynen dokuzuncu bölüm. Bu bölümde dediğimiz gibi bir önceki bölümde demiştik. Tapınağa gideceğiz. Tapınakta bakalım neler varmış. İşte daha önce ben onları buldum. İşte beraber gideriz diye şey yapmadım hiç. Ne denir ona? İçine girmedim. Yanından geçtim. Koordinatlarını aldım. O şekilde. Buraya zaten koordinatları burada yazıyor. Şöyle bakayım. Kaçmış? Evet. Koordinatları eksi yedi yüz yetmiş dört altmış üç eksi iki yüz. O şekilde. Şu an bu şekilde gittiğimiz zaman oraya doğru ulaşacağız zaten. Buraları hızlandırırım zaten. Ya da direkt geçerim. Oraya geldiğimiz kısma geliriz. Sıkılmamış olursunuz. Şu anda bilgisayardan deli gibi ses geliyor olabilir arkadaşlar. Şeyden de, PlayStation'dan da ses geliyor. Bilgisayardan video montajını kaçıncı bu? sekizinci bölüm montajını yaptım. O işte yükleniyor bilgisayara. O yüzden birazcık gürültü çıkartıyor. Buraları keserim ben. Oraya yaklaştığımızdan tekrardan kaydı başlatırım. Arkadaşlar burada bir tane de şey buldum. Ee, ne denir ona? Gemi batığı buldum. Gelmişken hemen ona da bakalım. Benim aslında eşyalarıma... O ne ya? Kupa kazandık. Değerli hiçbir şey yok ya. Lan öleceğim. Lan. Burada ölemem. Arkadaş bunlar bela ya. Çok da değerli bir şey yokmuş da hepsini alıyorum ya. Burada başka bir şey çıkmıyor diye biliyorum ben. Alabileceğimiz her şeyi aldık. Neyse ben yoluma devam edeyim. Yemek yiyeyim bir de. Şunlara bakayım. Patlama koruması. Koruma kırılmazlık. Bir de şüpheli yahni var. O kalsın. Evet ben geldiğimiz zaman kayda başlatacağım. Ben herhalde şey ya bayağı yanlış geldim ama şu tarafta falan olması lazım bizim gideceğimiz yer. Sudan gidiyoruz ama karadan da devam edeceğiz. Neyse. Vardığımız zaman kaydı açarım. Evet arkadaşlar şu anda tapınağı bulduk. Piramidi. Tapınak mı deniyor, piramit mi deniyor bunlar? Piramit deniyor büyük ihtimalle. Piramitimizi bulduk.
Hemen girelim içine hızlıca. Şu Creeper da peşimizde sanki. Şey peşimize gelmez inşallah. Ama çok yaratık var ya. Hemen aydınlatayım. Şimdi buradan <clears throat> aşağıya kazacağız. Şuradan mı kazıyorduk? Yok. Buradan. Aynen. Buradan aşağıya kazacağım. Bildiğiniz gibi aşağıda basınç plakası var. Ona basmamamız lazım. Basarsak T N T patlıyor. Onu ben kırayım. Tamam. Sandıklara bakalım. Kum var. Demir. İp lazım olacak bize. Örümcek gözü lazım değil aslında da. Ben ne lazım? İşte ne varsa alıyorum. Kısaca. Hmm, yumuşak düşüş. Eklem bacakların kıyameti. Nasıl oluyor? Yumuşak düşüş benim bildiğim botlara basılıyor. Eklem bacakların kıyameti de kılıca basılıyor. İkisi aynı anda mı oluyor? Bir tane de altın elma var. Onları direkt şey yapacağım. Şöyle alacağım. Sandıklarda dursun. Şimdi her şeyi aldık. Şimdi burayı kazalım. T N T'leri alırız. Bunlar zaten kazarken patlamıyor. Aynen. Evet. Tapınağa geldik. Alacağımızı aldık. <clears throat> Şimdi direkt buradan çıkalım, eve gidelim. Buralarda yakınlarda başka bir şey yok zaten. Gece olmasaydı iyiydi ya. Yani tapınağın etrafında başka bir şey yok herhalde. Burası neymiş? Ha, burası şey üstü. Üstünde böyle bir yer mi oluyormuş bunun ya? Hmm. Her yerde eski şey iskelet diyorum. Zombi doğmuş. Şurası yerin altı çok aydınlık ya. Alabileceğimiz işimize yarar bir şey var mı acaba? Suyun altını niye göremiyorum ya? Bunlar neymiş? Bunlar da blok. <clears throat> Neyse ben tekneme atlayayım. Eve gideyim. Bu taraftan gideriz herhalde. Ha, şurada da köy var. Hazır gelmişken köye de bakalım. Bizim şimdi köylüye falan da ihtiyacımız olacak ilerleyen zamanlarda. Köylülerle ticaret falan yapacağız. Aslında direkt ticarethaneyi buraya kursak evimiz orada olur. Mesafe çok uzak olur ya. Köylü falan taşırız. Portalla mortalla taşırız olmadı. Nasıl olacak bilmiyorum da. Ya daha önce hiç yapmadım şu böyle şeyler. Köylüler ticaret falan filan. Ama yapmak lazım. Bakayım. Mesela bu neci? Bu silahçı. Keskinlik iki silah veriyormuş on beş zümrüte. Aslında çok güzel. Alabilirdik. Ama zümrüt de yok. Zümrüt on beş kömüre bir zümrüt veriyor. Bir de seviye atlarsak dört demire bir tane zümrüt. Yani ben bu köye daha önce gelmiştim zaten. Şimdi bu neci? Bu hiçbir şey satmıyor. Burada ne var? Bu neciymiş? Bu da deri işçisi. Deri pantolon yani çok önemli değil. Deri satsa direkt daha iyi olur. Ekmek. Kalsın ya. Ben buraya daha önce gelmiştim dediğim gibi. Kovayı alayım. Kova lazım olur. Ya da ekmeği al ya. Alamıyoruz. Şunu bırak, şunu al. Bunlar boş. <clears throat> Bakayım başka köylü varsa ne satıyorlar, ne veriyorlar. Onlara bakalım. Akşam diye hepsi uyuyorum ya. Ben de uyuyayım da. Gündüz olsun şeylerle, e, yaratıklarla uğraşmayalım. Yüzüme kapattı ya. Şu ne satıyor? Sen nesin? Bu da haritacı. Aslında kağıt yapıp zümrüt kasabiliriz mesela bundan. Çok güzel olur. Ya bunları taşımak lazım işte. Mesela çiftçi. Bu da patatese zümrüt veriyormuş. Bu seviye atlayınca bal kabağına. Bana full zümrüt lazım olacak. Bir tane şey vardı ya. Neydi onun adı? Kitap, kitapçı mı? Öyle bir şey. O bize büyüler falan veriyordu galiba. Onunla bir şeyler, alışverişler falan yapabiliriz aslında. En verimli o olur. Şu köy burada. Tapınak oradaydı. Bizim evde bu tarafta. Koordinatlara bakıyorum zaten şu yanında. Benim görüntümün arkasında koordinatlar var. Oradan bakarak gidiyorum.
Evimiz ama kaçtaymış ona bakalım. Her yer, bir sürü not aldım ya. Evde üç yüz kırka üç yüz altmıştaymış. Buradan gitsek çıkarız oraya. Neyse ben kaydı durdurayım. Eve var-, vardığım zaman başlatırım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Bu bölüm böyle kısa olsun. O patlayan yer vardı. İşte evin altına creeper patlamıştı. Orayı bir tamir edelim. Ufak bir iki düzenleme yaparız. Sonra bu bölüm burada noktalarız. Bunları rastgele atıyorum. Ben bölüm arasında falan toparlarım bunları. Oyun gene kastı ya. Şimdi altın elma da lazım olur illa ki. Şeye, e, neydi ya? Nether'a giderken falan kullanırız altın elmayı. Şimdi şu aşağıya ben kapatacağım. Komple bunlarla kapatacağım hatta şöyle. Bakayım. Aynen. Bunlarla güzel olur. Ya buraya ne yapacağız bilmiyorum ya. Buraya olmadı şey yaparım ben. Şuradan şöyle dümdüz giderim. Buradan çıkarız. Bilmiyorum, ayarlarız. Evi aslında bir tık yukarı yapsaymışız daha güzel olurmuş. Böyle uğraşıyoruz. Şimdi simetrik olmadı ya biraz. Simetrik de yukarıda aşağıda oldu biraz. Pek içime sinmedi. Bu blok nereden gelmiş? Hı. Şöyle. Burası da böyle oldu. Tamam. Şöyle hatta meşale atayım ben. Bence on numara oldu. Burası liman. Limanımız güzel. Hatta belki de şuradan uzatırız biraz. Ya da tam ortadan uzatırız. Liman olur. Ama o zaman da buradan baktığımız zaman su görüntüsü gözükmez. Böyle kalsın ya. Hemen inekleri şey yapalım. Biraz çiftleştirelim. Sonra keselim. Malum bize bayağı inek lazım. İnek değil de derisi lazım. Bunu otomatik yapmam lazım benim ya. Böyle. Çünkü bize lazım oluyor. Büyü işlerinde falan kitap lazım olacak illaki. O zaman da inek lazım olacak. Deri lazım olacak.
O ne lan? Ya bela mısınız? Bak inek öldü ya. Ya bunlar niye geliyor bu kadar? Ben anlamıyorum ya. Yorumlarda yazabilirsiniz biliyorsanız. Bunlar neden geliyor? Köy de yok yakınlarda. Aha aldık gene. Tak. Allah'tan okumuz güçlü de tek vuruşta alıyoruz. Şimdi. Evet. Güzelce büyüyor. Arkadaşlar bu arada mouse'um bozuldu ya. Şu an kullanıyorum ama sıkıntı var mouse'ta. Çünkü bir PlayStation'a bir de bilgisayara takıyorum ya. Kablosu nane yedi. Bu içe nasıl girdi ya? Sürekli tak çıkar tak çıkar bozduk. Böyle arada bir mouse gidiyor. Sonra kablosuyla oynuyorum, düzeliyor. Lan yavru yok mu? Yavruya vereyim şuna, gitmiş. Tamam. Şimdi kessem mi acaba? Ya da kesmeyeyim şimdilik. Çıkış nerede ya? Ulan her yerde inek var. Koyunları da çoğaltıyorum da. Bunlar ot yiyor bak. İnekler yemiyor. Ya bu şey ineklerin olduğu yeri belki büyütebiliriz. Aslında şu Enderman'ı kessek mi ya? Biz Ender sandığı yapacağız ya. Büyü falan işine de gireceğiz. Lazım olacak. Hazır varken keselim. Canım. Bundan da korkuyorum ama ya. Ulan. Korkuyorum dedim. Öldüm. Vay arkadaş ya. Köyde doğduk ya. Ben böyle şansın. O Enderman da tek attı resmen bize ya. Canımız mı azdı? Videodan bakarım ona artık. Arkadaşlar bu bölümü burada noktalayalım hatta biz. <clears throat> Eşyalarımı alırım ben gidip. Zaten buradan ağaç kasacağım. Şey yapacağım. Ne denir ona? Tekne yapacağım. Teknemi yapacağım. Evime gideceğim. Eşyalarımı alacağım. Sonra uyurum. Sabah olur. Lan. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? İşte tekneyi yaptım. Şimdi eve gideceğim. Eşyalarımı alacağım. Sonra uyurum. Sabah olur. Bölüm de burada biter. Herkese iyi akşamlar ya da günaydın. Hoşça kalın.